Kıymetli basın mensupları, çok kıymetli dava kardeşlerim, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Bugün 21 Aralık Pazartesi, yeni haftamızın ülkemize ve tüm insanlığa hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Geçen hafta yaptığımız basın açıklamasında elektrik dağıtım şirketlerinin seyahat, ağırlama, reklam, oda aidatı gibi pek çok masrafın resmi gazete tebliği ile faturalara yansıtacağını bildirmiş ve bunun yanlış olduğunu dile getirerek karşı çıkmıştık. Enerji Piyasası Denetleme Kurulu Başkanı yaptığı açıklama ile dile getirdiğimiz bu hükmün kaldırıldığını bildirmiştir. Kendisine bir hatadan döndüğü için teşekkür ediyoruz. Buradan ortaya şu sonuçla çıkmaktadır. Her eleştiri zararlı değildir. Bu noktada sizlerden istirhamımız, yaptığımız açıklamaları objektif olarak sonuna kadar okumanız ve bu okuma sonunda değerlendirme yapmanızdır. Esasen biz yaptığımız hiçbir eleştiriyi kişiyi veya kurumları yıpratmak için değil, bir yanlışın düzeltilmesi, bir eksiğin giderilmesi için yapıyoruz. İyinin, güzelin, faydalının ve doğrunun yapılması, kötünün, yanlışın ve zararlının yapılmaması amacıyla eleştiri yapıyoruz. İşte içinde bulunduğumuz süreç ile ilgili eleştirilerimizin sebebi de budur. Zararlı olanı engellemek. Test kitlerinden çıkan sonuçların doğruluğunun güvenilir olmadığını daha önce de dile getirerek Portekiz Mahkemesi'nin testler %97 oranında hatalı sonuç veriyor dediğini, testi icat eden kişinin bu test ile virüs tespit edilemeyeceğini, kendisine bir milletvekilinin kola ile yaptığı test sonucunun pozitif çıktığını, bir ünlünün 4 defa test yaptırdığını, ikisinin sonucunun pozitif, ikisinin negatif çıktığını dile getirmiştik. Geldiğimiz noktada Dünya Sağlık Örgütü 14 Aralık 2020'de yayınlanan bir açıklamada COVID-19'u teşhis etmek için kullanılan PCR testinin birçok yanlış pozitif sonuç verdiğini kendisi de belirtmiştir. Yetkililerden bu konuda acil bir açıklama yapmalarını ve sürecin yönetiminin gözden geçirilmesini talep ediyoruz. Ne yazık ki bu söylemlere dikkat etmek yerine yetkililer insanımızı bir an önce aşılama telaşına düşmüş durumdadır. İçeriği bilinmeyen, koruyuculuğu bilinmeyen, en önemlisi yan etkisi bilinmeyen bir aşıyı bir an önce vurma telaşı nedendir? 18 Aralık 2020 tarih 31.338 sayılı resmi gazetede yayınlanan yönetmeliğe göre ruhsatlandırmaya esas etkililik, güvenlilik ve kalite ile ilgili kapsamlı verilerin henüz sağlanmadığı aşılar için bu veriler sağlanıncaya kadar kurum tarafından acil kullanım onayı verilebileceği bildirilmiştir. Kabul edilebilir bir durum mudur? Etkinliğine bakılmayacak, güvenilirliğine bakılmayacak, kalitesine bakılmayacak. Tarihten bir örnek vermek istiyorum.
Kontergan adlı ilaç hamilelerde uyku problemini ve sabahları duydukları kimi rahatsızlıkları gidermek için üretildi. Reçetesi satılan Kontergan prospektüsünde hamile kadınlar, anne ve çocuklar tarafından güvenle kullanılabileceği yazılıyordu. Oysa yeterli testler yapılmamış, hatta kimi denemelerde toksik durumlar fark edilmişti. İlaç yine de piyasaya sürüldü ve dönemin en çok satan ürünlerinden oldu. Zamanla sayılar artmaya başladı. Bebeklerin elleri ve ayakları gelişmiyor, kasıktan ya da omuzdan kolsuz, bacaksız, deforme uzuvlar ortaya çıkmaktaydı. Bebeklerde körlük ve sağırlığa da rastlanıyordu. 1957'den 61'e kadar Batı Almanya'da piyasada kaldı. İlaç Avusturya'ya kadar kıtalar arası bir dağıtım ağına çıkmıştı. 50 ülkede satılan talamide etkin maddesine sahip farklı ilaçlar vücutlara yayılmaya başlamıştı. Fazla düşük, 10 binden fazla sakat ve ölüm. Ülkemizde bu olaydan dolayı herhangi bir olumsuzluk yaşanmadı. Çünkü talmide etkin maddeli ilaçlar tüm dünyada farklı isimlerle aspirin gibi satılırken Ordinarius Profesör Doktor Süreyya Tahsin Aygün Sağlık Bakanlığı'nı ilaca karşı uyarıyor ve ülkeye girişine engel oluyordu. Tarihe baktığımızda pek çok ilaçta bu gibi durumlar yaşanmıştır. Bu vakalar ortadayken böyle bir yönetmelik nasıl çıkartılır? Bu yönetmeliğin halk sağlığına mı yoksa küresel ilaç şirketlerine mi faydası vardır? Yapılacak aşının zararı olursa kimden nasıl hesap sorulacak? Sonra bu kadar acele etmenin sebebi ne? Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Mehmet Ceyhan katıldığı bir televizyon programında şu cümleyi sarf etmiştir. Böyle durumlarda aşıyı acilen bulmanız lazım. Gecikirseniz pandemi biter zaten. Burada söylenen pandemi biter zaten ifadesi neyi anlatmaktadır? Kanaatimize göre pompalanan korku ve paniğin etkisi gün geçtikçe azalmaktadır. İnsanımızın virüsün bulaşıcılığı ve öldürücülüğü konusundaki şüpheleri her geçen gün artmaktadır. Aşı yapılmaz ise virüse karşı sorgulamalar artacak ve vatandaşımız yapılan dayatmalara karşı çıkacaktır. Ayrıca İngiltere Sağlık Bakanı koronavirüsün mutasyon geçirdiğini ve aşılanan kişinin daha sonra enfeksiyon kapması ya da başkasına bulaştırması ihtimalini ortadan kaldırmadığını belirtiyor. Burada aklımıza iki soru geliyor. 1. Mutasyona uğramadan önceki haline göre yapılan aşı mutasyona uğrayan virüse etkili olabilir mi? 2. Enfeksiyon kapmasına ve bulaştırmasına etkili değilse neden aşı olmuyor? Kıymetli basın mensupları, son olarak 2020 bütçesine de değinmek istiyorum. Miktar 180 milyar iken yatırıma ayrılan pay 104 milyardır. Yaklaşık tabii bu rakamlar. İktidar IMF'ye son ödeme çekini canlı yayında verirken dış borç bitti diyordu. İnsan merak ediyor. Dış borcumuz bittiyse 180 milyar faiz neyin faizi?
Tarıma ayrılan miktar ise 22 milyar. AK Parti'nin 2005 yılında çıkardığı kanuna göre tarıma ayırması gereken pay 43 milyar iken ayırdıkları pay yarısı kadardır. Öte yandan millet bahçeleri için ayrılan tutar 16 milyar. Ülkemizde çiftçimiz üretimden çekilirken, kredilerini ödeyemeyip icralık olurken, neredeyse bütün tarım ürünleri ithal edilirken millet bahçelerine ayrılan bütçe tarıma aktarılmalı, üretim desteklenmeliydi. Ancak görülüyor ki bu iktidarla üretim mümkün değil, sorunları çözmek mümkün değil.